Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yorucu bir sürecin sonuna geldik ve yarın yökdil sınavına gireceksiniz. Öncelikli olarak hepinize yarınki sınavda başarılar diliyorum. İnşallah emeğinizin karşılığını alacağınız bir sınav olur. Sınavla ilgili genel birkaç noktaya değinmek istiyorum. Kıymetli arkadaşlar, sınavda yaşayacağımız en büyük sorunlardan birisi süre. Yani biz eğer kelimeye boğulursak, çeviriye boğulursak, metinleri çevire çevire, ince eleyip sık dokuyarak gidersek sınavı yetiştiremeyiz. Yapmamız gereken şey şu: her soru türünün başında durup teknik yaklaşımlarımızı hatırlayıp sınavı teknik olarak çözmemiz gerekiyor. Kelime mi çözüyorsunuz? Boşluğun sağ tarafına bakalım. Devamında gelen sıfat cümlesine bakın, and'e bakın, but'a bakın, so'ya bakın. Paralellik mi var, zıtlık mı var? Cümlenin genel anlamına bakarak olumlu bir şey mi anlatılıyor, olumsuz bir şey mi anlatılıyor? Buna bakın. Bağlaçlara geldiniz, tense sorularına geldiniz. Hep yanlışları eleyerek cevaba gidelim arkadaşlar. Sadeleştirmelerde cümlelerin öznelerinin ortak olduğunu unutmayın. Bağlaç çözüyorsunuz, artı eksi verin. Seçeneklerde aynı anlama gelen, aynı grupta yer alan, birbirlerini eleyen bağlaçlar varsa mutlaka eleyelim bunları. Artı eksileri verirken cümlelerin içine geçen miktar ifadesi, sıfata, zarfa bakarak artı eksi verelim. Cloze testi arkadaşlar, normal her soru türünün kuralı neyi gerektiriyorsa ona bakarak çözelim. Burada tense'te üst alt cümlelerin tensine dikkat edelim. Cümle tamamlamada olmazsa olmazımız bağlaca önce bakacağız arkadaşlar. Önce yapı olarak bakacağız. Olmayan seçenek var mı? Konuyu tek başına takip etmek büyük hata. Konu ile limiti birlikte takip etmeniz gerekiyor. Hep kanser nedenleri sorusu aklınıza gelsin. Artı eksilerimizi vererek seçeneklerde eleme yapalım. Soru kökünü iyi analiz edelim. Seçenekte ne aradığımızı bilerek gidelim. Çeviri sorularında ana cümlenin öznesi ve yüklemiyle ilerliyoruz. Unutmayın. Özellikle sıfat cümleciklerine ve isim cümleciklerine dikkat edin. Ana cümlenin yüklemini bulduğunuzdan emin olun. Paragraf sorularında soru kökünü doğru şekilde okuyup paragrafta doğru yere gidelim. Cümleleri paragrafı okurken içindeki miktar ifadesi, sıfata, zarfı, modals'a dikkat. Bir seçenekte verilen miktar ifadesi, sıfatın, zarfın, modals'ın karşılığını bulamıyorsanız o seçenek doğru değil. Paragraf neyle ilgili? Pasaj neyle ilgilidir? Yazar bu pasajda ne anlatıyor? Yazarın amacı nedir? En iyi başlık nedir? Sorularında pasajı kapsayan en genel ifadeyi arıyorsunuz. Yani sadece paragrafta geçti bu konu diye işaretleyemezsiniz. Unutmayın arkadaşlar. Paragraf tamamlama, Roma rakamları soru türlerinin anahtarı konu, limit, yorum. Yani o ilk cümleden konu, limit, yorumu yapın arkadaşlar. Geçiş için ikinci ve dördüncü grup zıtlık bağlaçlarınızın olması gerektiğini unutmayın. Referans ifadelerimizi takip edelim. Seri soru çözelim. Çeviride boğulmayalım. Ara ara bir duralım, nefes alalım. Teknikten gittiğinizden emin olun. Çeviride boğulursak sınavı yetiştiremeyiz arkadaşlar. Mutlaka sesimiz kulağınızda olsun. Hepinize başarılar diliyorum. Yökdil Sağlık'tan sınava gireceğim. Sınavdan sonra hemen sonrasında kısa değerlendirmelerimi sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah güzel sınav, güzel puanlar alacaksınız. Görüşmek üzere.